da ida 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 em en bir bextin duniya em da ida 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 em en bir bextin duniya em kezdi gazi ya mena Evrure evru reşi ya em kezdi gazi ya mena Evrure evru reşi ya Kurdu Türk ve Gübiran'ım, hep çözülme fermanım. Kurdu Türk ve Gübiran'ım, hep çözülmüş fermanım. Hepçi devre emtidanım, hem bu dünya bir bezaneyi. Hepçi de devre devran bu dünya bir pezalim Dahi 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 Hem bir bektenli dünyayım Dahi dahi Dünya'ya da he de en de de dünya. Şiya dunyayi Belih Dai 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 Em bi bahtin li dunyayi Kasd el Ebru Reşit ya dünya. Bravo Türk'ü Kürt ve koştu nenu ki çava tava hafı ve lısar ahı ki lısar velatı ki biranın yani e, ev her du birana e, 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 nakokiye nabavan eğer çukka doktabı biratı Dıryak aşi aşi yatnane de ne avak pekhani dünya çıktı geldi dünya dünya berjewendiyi o o o zaten dünya hatta kanı ve dünyayı e vahd berana binel hemberi yaptı veya tu insanı gür bile veya zane ki Türk u Kürt ve evel serve ahi o brati o o o her avay evi bizin ve tu metne il ve coğrafya el serve adin geriyeye tu ve kidin şanse metne ye nezikte es sevidikim ve ozaneki ozanevi milleti ozanevi halki اس دا غاز لري کوم راکي بري راکي براتيکه گلي خو او اب تاريخي ديوكي راکي بري راکي كيفه دنيا كيفه دوس د ژوند له مليته له قومه م حمو يعني كلام اجيب ب باربا استلي كري او ځانك انځق بدنګي او بدلي او اوجدان خو